Ondan sonra bu sıralar şöyle bir şey başladı. Şimdi dediğimi şu şekilde dinleyin. Hani o kadar etki ediyorsunuz ki insanların hayatına. O kadar etki ediliyor ki burada yazılan yorumlar, burada yapılan şeyler. İnsanlar o kadar üzülüyor ki. Ben o zaman hiç gocunmuyordum ama gidip de göz göre göre hani Ceren'in evinde olduğumu atmıyordum. Çünkü ben biriyle ayrılmıştım. Onun bir sevgilisi oluyor olabilir o zaman ama ya onun derken hani önceki ayrıldığım kişinin, hani diğer eski sevgilim. Onun bir sevgilisi olabilir ama işte hani şöyle söyleyeyim. Ben o zaman hiç kimseyle sevgili olmadım, kimseyle çıkmadım. Ondan sonra şöyle bir şey oldu. İşte şimdi eski sevgilimi tanıyan biri olduğu için çok yakın arkadaş değillerdi. Hani kimse bunu inkar edemez. Çok yakın arkadaş değillerdi ve şöyle bir şey oldu. Ben kaldığım zaman hani durduğum zaman bile mesela ben sabahın körüne kadar uyumuyordum. Kalkıyordum, başka bir yere gidiyordum, orada uyumaya çalışıyordum, öyle kalıyordum hani, anladınız mı? Kimsenin odasında odasında durmuyordum hani, yani öyle karakterde biri değilim. Gayet güzel güzel geçiyordu zaman. Ondan sonra birden bir akşam yayın açacak yerim olmadığı için ve sizi de çok ihmal ettiğim için bir yayın açmak istedim. Ve sürekli de yayın açıyordum biliyorsunuz, açabildiğim zaman arasında. Yani böyle haftada bir, haftada iki falan açabiliyordum çünkü evim yoktu, anladınız mı? Bir kere İstanbul'a gelmiştim ve bir şeyler yapmam gerekiyordu. Sonra gel zaman git zaman ben yayınlar açıyordum. İşte Mehmet falan oturuyordu. Onur, ben, Ceren, Mehmet oturuyorduk. O zaman da iş görüşmeleri falan filan değil, sürekli yan yana oluyorduk. Hani Dimes'in şeyi oluyordu, şunun bir şeyi oluyordu, bir başka bir reklamın bir şeyi oluyordu. Sürekli yan yana geliyorduk. Böyle böyle geçerken mesela hatta Mehmet bir kere ben Cerenlerin evde yayın açarken orayı çekmişti. Benim Cerenlerin evinde durduğumu söylemememin nedeni o zaman Cercel'in olması değildi. O zaman şuydu. Şimdi ben onun evinde story attığım zaman belli oluyordu, hani gözüküyordu ve ben bu yüzden sosyal medyayı kullanamıyordum. Ne bir story atabiliyordum ne bir şey yapabiliyordum ama o insan bana iyilik yapıyordu, evini açıyordu. Ben de ona iyi davranmalıydım. Hani kötü davranıp yarı yolda bırakamazdım, anladınız mı? Sonra ben yayın açıyordum işte sürekli, yok Cercel, yok işte onun evindesin, yok bilmem işte cart curt, şu an kimin evindesin, işte sağını göster, solunu göster falan filan. Ondan sonra sürekli kıza eskici eskici denilmeye başladı. Ve o insan bana iyilik yapıyordu. Ben de hani onu savunmak için elimden geleni yaptım. Hani o çok kötü bir duruma düştü o an. Hani eskici eskici deniliyordu. Ama ortada herhangi bir şey yoktu, anladınız mı? Herhangi bir durum yoktu yani. Sadece arkadaşlık ve benim de o zaman bana denilen de bir sürü olay vardı. O da bana destek oluyordu, ben de ona destek oluyordum. Hep birlikte oturup konuştuğumuz zaman muhabbet edip gülüp eğlenip geçiyorduk.
O yüzden sizin bu şekilde insanları bunaltıp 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 yazmanız, yani sizin derken o kötü tayfaya diyorum. Bunaltıp yazmanız aslında insanları güçlendiriyor ama bir yandan da sosyal anlamda çok üzüyor. Hani telefonu artık almak istemiyor insan eline, bakmak istemiyor bir şeye, görmek istemiyor artık insanların attığı linçleri, videoları falan filan. Yani ben burada açıp hani şöyleydi böyleydi demek beni çok tatmin etmiyor. Ben aileme anlatıyorum bunu, hani anladınız mı? Neyse, ondan sonra şey oldu. Sağ olsun bana çok yardımcı oldu ve sizin o zaman eskici eskici yazıp durmanız o an hiçbir şey ifade etmiyordu. Çünkü ben o zaman sevgili değildik. Hani kimseyle bir sevgili değildim ve orada bir insan linçleniyordu. Ve sırf beni eve aldığı için, hani bana yardım ettiği için. Hani ben yeri geliyordu oraya gidiyorduk hep birlikte, Mehmet, Yiğit falan filan, Onur ben. Orada yemek yiyorduk, oradan çıkıyorduk, hani bir yerlere gidiyorduk, geziyorduk, geliyorduk. Ama storylerde gözükmememizin nedeni ona eskici diye linç atılması. Ona bakılırsa herkes birbirinin eskicisi yani. Şu an şöyle bir piyasaya bakarsanız ben bir kağıt kalem alsam, şöyle çıkarsam bu bunun sevgilisi. İşte bilmem Yiğit bilmem kimin, Yiğit'in eski sevgilisi şu, bilmem şu kiminle çıktı. İşte bilmem şu şunun sevgilisi, bu bunun sevgilisi. Herkes birbirinin eski sevgilisiyle şey olmuş yani, yakın olmuş. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Kimse kimseyle yakın değil. Herkes herkese yakın gözüküyor fakat kimse kimseyle yakın değil. Olay bu. Sağ olsun çok yardımcı oldu bana. Gel zaman git zaman işte ben onun linç yediği zaman ben ona yardımcı oluyordum. O bana linç yediğim zaman o bana yardımcı oluyordu. Bir anket oluyordu, ödcfc yardım ediyordu falan filan. Bu şekilde devam ediyordu. Hala yazanlarınızı görüyorum. İnsanları tüketmek için yapıyorsunuz sanırım bunu. Ya ben tükenmeyeceğim. Ben ailemden güç alıyorum. Ne olursa olsun da haksız da olsam haklı da olsam ailem benim yanımda olduğunu biliyorum yani. Bu kadar basit. Herkes birbirine eskici diyor. Herkes birbirine bilmem ne diyor, tamam mı? Cart curtu. Kimse kimsenin eskicisi de değil, bir şey de değil. İnsanları bunaltmayın bu şekilde, tamam mı? Eğer bir gün linç atmak istiyorsanız gelin size ÖDCFC'nin nasıl linç attığını göstereyim yani. Bir insan için söylemiyorum, biri için söylemiyorum bunu. Herkes için söylüyorum. Bu yayına gelip yayınlarda kötü kötü şeyler yazan var ya, o ÖDCFC hepinize gösterir işte neyin nasıl yapıldığını, nasıl insan bunaltıldığını. O zaman gösterir. Neyse, ondan sonra o zaman gayet normal gidiyordu. Sonra Dimes projeleri başladı. İşte o zaman da o Cercel etiketi, işte büyüme olayı o zamanlardan başladı. İşte Dimes'e gidiyorduk, geliyorduk falan filan. Birisi hakkımızda işte insanlar şey diyordu, yok sevgililer, yok sevgili değiller, cart curt falan filan.
Biz birbirimize destek ola ola birbirimize çok yakın olmaya başladık. Ve birbirimize sürekli yardım ediyorduk. İşte sürekli yan yana oluyorduk. İşte hep birlikte dolaşıyorduk. Mehmet, ben, Yiğit, işte Ceren, Onur falan filan hep birlikte dolaşıyorduk. O zaman aramızda böyle samimi bir içten bir şey vardı yani. İlişki gibi demeyeyim ama hani flört gibi de değil, anladınız mı? Böyle bir yakınlık, bir bağlılık, hani bir bağlılık hissediyorduk. Öyle. Şimdi bir bağlılığımız vardı. Bu ileriki zamanlarda artık daha çok bağlılık olmaya başladı. Ama şu an herhangi bir sevgilim yok, onun da yok. Hani artık yeminler ediliyor biliyorsunuz bu olaylar yüzünden. Hani şöyle düşünün. Siz bir şeysiniz, benim yerime koyun kendinizi. Bir yere gidiyorsunuz, hastasınız, o zaman ilaç kullanıyorsunuz ama arkadaş ortamınıza giriyorsunuz. Ne o an nerede olduğunuzu bilemiyorsunuz ve ilaç kullanmayı bırakıp artık o arkadaş ortamının sıcaklığıyla hayata resmen yeniden bağlanıyor gibi oluyorsunuz. Bu insanlar sürekli birini linçlemeye çalıştıkça, yani insanlar onu linçleyince ben onu bırakamazdım çünkü o bana yardım etti. O da beni bırakmadı çünkü ben ona yardım ettim çok. Her olayına ne olay varsa koşturdum, ne olay varsa yardım ettim, ona yardım ettim, buna yardım ettim. Ondan sonra Dimes olayında biliyorsunuz ki arkadaşlar, kendinizi benim yerime koyarsanız bir projedesiniz, yanınızda bir insan var, çok samimi, güzel zamanlar geçiyor, işler başarmaya başlıyorsunuz, mükemmel işlerin peşinden koşuyorsunuz, bu şekilde gidiyor. Sonra birbirimize çok bağlandık, çok yardımcı olduk. Ondan sonra şöyle bir şey oldu. Olayın kopma yeri çok farklı, hiç beklediğiniz gibi bir yerden gelmeyecek. Sonra ya hala yazıyor ya. Hani yoktu la. Kimseye arkadaşlar linçlemeye çalışmayın şu saat yani. İnsanları bunaltmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. İnsanları bunaltmayın. Bu çıkmak gibi değil yani. İnsanlar birbirine daha çok bağlandı. Bunu siz yaptınız yani. Bir şey olmamasını isterken aslında siz başardınız bunu, anladınız mı? Hani eskici eskici dediniz, ben o insan bana yardım ettiği için ben o lincin altına girdim. Gidip hani o da bu linçin altına girdi. Birbirimize yardım ettik ve böyle yani. Ne hayırdır yani. Böyle oldu. Ne yalan mı söylemeye devam edeyim? Yalan mı söyleyeyim? Ne yapayım? Ne söylesek şey. Neyse. Ya üf, herkes her şeyin farkında da şöyle söyleyeyim. Ondan sonra insanlar çıkmaya başladı ortaya. Yayınlardan görmüyoruz, görmüyoruz. Artık hani yayınlarda biraz azalmaya başladı. Bu sefer insanlar kendini öne atmaya başladı. Yok bilmem ne var, yok şöyle var, yok cercel var, yok şu bu bu. Bu sefer onun üstüne gidilmeye başladı. Ben sürekli yanında durdum. Hani sürekli tamam boş ver, boş ver konuşsun, boş ver şöyle yapsın, böyle yapsın. Hani sürekli bu şekilde gidiyordu. Ondan sonra bir gün ben Eskişehir'e gittim. Bu Dimes olayı bittikten sonra.
Kimse içimde bir sıkıntı ne? İçimde bir sıkıntı ne? Kimsenin bir şey yaptığı yok. Arkadaşlar ne çabuk unuttun Cemcel'i ne? Benim de biriyle bağlantım olmuş. Benim de biriyle bağım olmuş. Onun da biriyle bağı olmuş. O yüzden bunun yüzünden suçlanacak insan ben değilim. Herkes birinden... Kimse kimseyle evlenmek için sevgili olmuyor. Anladınız mı? Hani ne bileyim, insan birine yakınlık hissettiği zaman illa onunla evlenecek diye bir şey yok. Benim de hayatımda biri oldu. O insanın da hayatında biri oldu. O yüzden hani o senin bilmem kim olmuş diye bu şekilde bir şeyi kabul etmiyorum yani. Böyle bir şey söyleyemezsiniz. Anladınız mı? Ondan sonra Dimes olayı oldu. Sonra ben Eskişehir'e gittim. Ama şöyle bir şey fark ettim. Ceren'in aklında eskiden olan ilişkisiyle hala aklında vardı çünkü daha yeni yeni şey olmuştu yani, anladınız mı? Daha yeni yeni bitmişti. Hala aklında bir şeyler vardı. Hani bana karşı değil, eski ilişkisine karşı. Hani o olaydan bunalmıştı. Ben de ona o konuda yardım ediyorum. Diyordum ki bak kafana takma, bak boş ver geçer, hani böyle şeyler geçer falan filan diye birbirimize destek oluyorduk anlayacağınız. Bu kötü bir şey değil asla. Çünkü o gelip tek başına burada kalıyor. Ben gelmişim, evim yok, barkım yok, ne yapacağım bilmiyorum. Yayın açsam bile kimin evindesin, yok bilmem neredesin. İnsanları bunaltıp bunaltıp durdunuz. Ondan sonra Dimes'e gittim. Dimes'e gittikten sonra Eskişehir'e geldim ben. Eskişehir'e geldiğim zaman onun hakkında o insan olduğunu biliyordum.